Evet, Hakan kardeşimiz diyor, vahdet aleminde sıfat ve fiilin zevkleri yaşanır mı? Vahdet alemi bir gönül alemi olarak zevk edilebilir. Bir çokluğun birliği olarak zevk edilebilir. Evet, orada sıfat ve fiilin zevkleri yaşanır mı? Meratib ilahiyeyi ilimle bitirdikten sonra bunun şuhud ve zevkinde olan kardeşlerimiz orada küntü kenzi bilinmeyi murad etmişse ve bunca varlığın vücudu kendinin değil, sıfatlar kendinin değil ve o fiiller kendinin değilse bunca varlıktan tecelli eden Cenab-ı Allah kendi ihtiyacını, kendi güzelliğini seyretmek için kendi tecellisine tecellisiyle cevap olmaktadır. Mesela bir yerden bir haksızlık zuhur etse onun adaletle cevabı geldiğini görürsünüz. Bir yerden bir ihtiyaç zuhur etse, mesela bir insan sokakta karnı acıktı. O zaman çokluğun birliği varsa bir lokantacıdan da ona cevap olacaktır. Çünkü acıkan bir, doyuran birdir. Bu o fiili seyrederken efal zevkidir. Aynı zamanda fiiller sıfatlara bağlı olduğu için hayat demek ki ne acıkanın hayatı ne lokantacının hayatı. Hayat Cenab-ı Allah'ın hayatı. Peki hayat var, ilim yoksa insan acıktığını anlar mı? Anlamaz. Demek ki ilimde, acıkanda da Allah'ın ilmi, o ikramı yapan lokantacıdaki garsonluk ilmi ve lokantacılık ve aşçılık ilmi de Allah'ın. Peki ilim var, hayat var, ilim var. İrade nasıl Allah'ın? Yani sıfatın birliğinin zevki. Peki acıkan yemek yemek istiyor. Lokantacıdan da yemeği ikram etmek istiyor. Birbirinden haberleri yok. Var. Çünkü ruh birliği varsa vahdet alemi birlik alemidir. O zaman bir yerden acıkır, bir yerden ikram eder. Peki irade de var. Peki güç kuvvet yoksa acıkanı lokantaya kim götürecek? Lokantada da o yemekleri hazırlayıp güç, kuvvet ve kudretle fentine uydurarak lezzetli bir şekilde kim hazırlayacak? Yine kendisi hazırlayacak. Bizim takıldığımız esma ve sıfattır. Yani varlıkların kendisine nispet edersek Ahmet acıktı, Mehmet lokantacı, Hasan beni oraya götürdü gibi kişilere nispet ederseniz çokluğun birliğini göremez ve fiil birliğinin zevkine, sıfat birliğinin zevkine, vücut birliğinin zevkine eremez. Çünkü orada yalnız sıfat ve efalin zevki değil, onlar da birer vücuttan tecelli ettiği için vücut da vücudullah'tır. Yani kişinin vücudu yoksa vücut birdir. Çünkü kirazın sapı da kirazın, Çekirdeği de kirazın, dışındaki etli kısmı da kirazındır. Hangisine kiraz diyorsunuz? Yalnız çekirdeğe mi? Hayır. Yalnız sapına mı? Hayır. Hepsine kiraz diyorsunuz. İnsan da böyledir. Bu vahdet aleminde çokluk da böyledir. Hepsine birden hak denir. Hak tecelli ettiği zaman hayatından ilmine, ilminden iradeye, iradeden kuvvet ve kudrete, oradan da semi ve basarla, görme ve duymayla. Çünkü görmenin iki yüzü vardır. Bir baş gözüyle görmek, bir de kalp gözüyle görmek vardır. Baş gözüyle görmek, baktığınız zaman lokantacıyı lokantacı görüyorsunuz. Kişiyi kişi görüyorsunuz. Fakat basiret gözüyle bakmak, tevhid tahsilini yaptıktan sonra sende ve senden gayrı durgun ve hareketli hiçbir varlığın fiilleri, sıfatı ve vücudu kendinin olmayınca basiret gözüyle, yani hak gözüyle, yani kalp gözüyle, yani irfaniyet ve kemalat gözüyle bakarsınız ki sizden bakan da hak olur. O kendisini seyrederse zevk gözlüğünü takar, bir yerden acıktığını, bir yerden de kendi ikramını hazırladığını görür. Bu basiret gözüyle bakmak. İşitmek de böyledir. Kulakla duymak vardır. Mesela benim söylediğimi ufuğu dinleyenler kulakla duyanlardır. Fakat bir mazhardan bizi irşad eden Rabbimdir diyenler, işte onlar işitenlerdir. Onlar mesajı hak kelamı alır ve istifadeleri yüksek olur. Ondan sonra hayattan ilmine, ilminden iradesine verdi. İradesinden kuvvet ve kudretini kullandı. Kuvvet ve kudretten sonra semi ve basar sıfatlarından tecellisini göstererek kelam sıfatını tecelli ettirir. Çünkü subut sıfatlara yalnız birine tecelli etse fiil vücut bulmaz. Hepsine birden tecelli ettikten sonra fiil bulur. Kelam da iki türlüdür. Bir zahir kelam vardır, bir de batın kelam vardır. Zahir kelam kişinin kişiyle böyle karşılıklı konuşmasıdır. Batın kelam ise bütün bu tecellileri gönlünde zevk ettikten sonra kendi kendine veyahut gönül aleminde mürşit mazharınla, Rabbinle kelam edersin, konuşursun. Aa dersin ki işte gidince ne yiyeyim? Canım karpuz çekiyor. Eve gidince karpuz peynir yiyeyim. Veya lokantaya gidince işte canım şu yemeği çekiyor, onu yiyeyim diye gizlice kelam edersin. Bu batındır. Bunu kimse duymaz. Rabbı ile kulu arasındadır. Zatla sıfat arasındadır. Sonra lokantaya girersin. Dersin ki içinden o görüşme yaptığın batın kelamı zahire çıkarırsın. Aynısını bir daha söylersin. Ne dersin? Bana falan yemekten verir misin? O da hay hay der. Neden? Yemek hazır. Nasıl denk geldi dersin? Tevafuk. Çoğu tesadüf der. Tevafuk. Senin varlığın senin değilse, lokantacının varlığı lokantacının değilse, senden isteyen birse oradan da ne vereceğini bilmese istemez o.
Onun için bilmeyen de tecelliye tabidir, kuldur, kördür. Bilen de tecelliye tabidir, kuldur. Fakat kulundan tecelli eden ve gören Cenab-ı Hak'tır. Bu zevktir. Bu vahdet aleminde fiilin, sıfatın ve zatın zevkidir. Ondan sonra da tekvinat zuhur eder. Yani fiil açığa çıkar. Bu zevk vahdet aleminde görülür. Peki vahdet ve kesret ayrı mıdır? Hayır. Vahdet zevkini bir bakarsın, aynısını kesrette yaşarsın. Onun için bu zevke adiyete erenler adiyetül aynın zevkini adiyetül kesrette görür. Çünkü onların ruhları cesetleri, cesetleri ruhlar olmuştur. Teşekkür ediyorum Hakan kardeşimize. Rabbim onu güzel bir yerde kullandı. Güzel bir soru sordu inşallah.